Allah Allah.
Ben baykuş evcilleştirdim.
Sigara da verebilirsin. Sigara da içiyor.
Evcilleştirdiğime de pişman oldum.
He?
Kışın şey yapmadım. Kaçın.
Sigara da içiyor.
Kışın gitmedim.
Al. Al al al, yakma.
Hani kimse yokken gitmedim.
Yok. Ver.
Çay benim çayım. Çayıma karışma.
Sigara içecekmiş.
Al bakayım. Raft.
Bak.
He?
Aa!
Bana bak, cigarayı mekruh etme ha.
Duman yanmadığı için beğenmedi herhalde.
Al oğlum bakayım Raft. Al bakayım.
Ya, yanan sigara Turgay atacak.
Aa! Sigarama <laughs>
Oh! Çektin mi sigarayla?
çektim, kameraya çekiyorum ben onu.
Ya biz niye çekmiyoruz ki Nurşen, oturuyorsun. Hiç aklımıza gelmiyor. Makine burada uyuyor.
Gel gel.
Onu da atacak şimdi. <laughs> Aa, gidiyordu. <laughs>
Gavur ettin lan cigarayı.
Yuttu.
Yutmaz. Yok yutmaz.
Yok, attı aşağıya.
Neyse. Bak dedim.
Geçen birisi maytap atmış.
Gel dedim.
Öldü gagaya.
Gel
Bu da sıcak ya, ağzına aldı, gagası delindi
Gel dedim.
Gel oğlum.
gagası.
Gel dedim ben sana.
Gel. Raft. Raft. Raft gel bakayım.
Kaç çay dedim.
Raft. Al Nurşen.
Kendisi açıyor.
İstiyorsan dedim ki dibine git, istiyorsan dibine yapmışım dedim.
Raft gel oğlum. Gel.
Sonra bir daha gelmedi.
Gel oğlum. Sevdi dede seni. Sevdi dede. Vallahi dedeyi ne kadar sevdi ha.
Ulan oğlum cigara azalak yapma lan.
Ya bırak abi, verme ya.
Vallahi azalak cigarayı ya.
Sigara ya bakar sigara işi yapıyor.
Vallahi ya. Vallahi ya.
Almak için arkadaşlar sigara işi.
Bu laz mı kazma bu?
Ya şeker ver, şeker.
Ulan oğlum bu yaramaz sana lan. Bu yaramaz lan. Vallahi yaramaz.
Atacak aşağıya onu da.
Bak bak bak.
<laughs> Şuna bak.
Atar atar. Allah sigarasını alıyor.
Oynayacak mı?
Hı?
Yeme ha.
Yak diyor, yak yak.
Yak sigarasını yak, sigarasını yak.
Yeme. Yeme yakarım çırağına seni.
Ya bu tam şabalak ya.
Alayım elime, dur, gelir mi elime?
Gelir. Kim istiyor elini?
Çayınızı tazelememi ister misiniz?
Ha?
Çayınızı.
İçen var, çay içmek isteyen.
Vallahi ben bir tane daha çeksenize.
Ben de isterim.
Hayırlı uğurlu olsun vatanım.
İçelim.
5
Birer çay daha getir.
Çeksene.
tane daha getir.
Ha?
5 tane daha getir. Daha.
Getir getir.
Ama havaalanına bir indim. Elinden yakaladılar.
Çektin mi?
Ben kamerayı alıyorum seni şu an.
Haberler.
<laughs> Canlı.
İnanmıyorum. Harika ya.
Baktım polisler de geliyor bizim bok yedik. Meğer polisler de seviyor.
Miboş. Gelsene.
Canısı canısı.
Gel. Gel.
Yabancının
Aa, gitti.
köpeğe davranışına bak.
Gitti.
Bizimkilere bak. Aa oraya.